Herkese Carpe Diem kanalına merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Vodafone bedava 1 GB internet nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce siz de kanalıma abone değilseniz ve paylaştığım bedava internet kampanyalarından haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak dostlarım, videonun açıklama kısmına bırakacağım linkten şu sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Geldikten sonra Vodafone yanımdanın eski sürümünü indiriyorsunuz. Eski sürümü olması önemli arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz. Kaydoluyorsunuz. Ne yapıyorsanız işte giriyorsunuz. Girdikten sonra telefonunuzda SMS'ler kısmına giriyorsunuz. 50 65'e bana ne var yazıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Ondan sonra uygulamaya tekrar yine giriyorsunuz. Size 1 GB gelecek. Diyelim ki böyle yaptınız, size internet gelmedi. 1 GB hattınıza yüklenmedi. Yüklenmezse giriyorsunuz, çarkı çeviriyorsunuz. Çevirdikten sonra 1 GB internet hattınıza yükleniyor. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Siz de hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.